Hey, şuna bak! Hmm, fena değil. <gülüyor> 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 ne yapıyorsun? Ay yürüyüşüme çalışıyorum. Ay yürüyüşü öyle yapılmaz. Şimdi izle ve öğren. kimse da duyamaz. Uzayda kimse kasko olmadan nefes alamaz. Yürü yürü. Bir mısır var, bir mısır var, bir mısır var, bir mi? var, bir mısır var, bir mısır var, bir mısır mısır Oy çalacağını düşündüğüm kadar eğlenceli değil. Sanırım ben iştahımı kaybettim. Ne yapıyorsun? Hazine arıyorum. Koltuğun arasında ilginç bir şey yok. Sahi mi?